Hayati Mevzulara hoş geldiniz. Ben Hayati.
Ben de Mevzular.
Senin Sesinin bu bölümünde Feyza, Elif, Fulya, Nur ve Sümeyye'ye kulak verdik. Aklımızda birkaç soru kaldı. Özgür.
Bir du bakalım bize ne sağlar? Bir du bakalım postiti bize ne sağlar? Diğeri de acı çekmek bir yanlış anlama mıdır? Bugünkü konuğumuz Elif. Elif Amsterdam'dan katılıyor. Elif, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, hoş buldum. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. iki bin yirmi senin için nasıl geçti Elif?
Eee, iki bin yirmi benim için çok ilginç geçti diyebilirim. Biraz daha böyle, eee, hayatıma kendime bakabildiğim bir yıldı. Biraz kendimle kalabildiğim bir yıldı. Eee, biraz böyle eğlendiğim, hani, eee, işte balon yukarı çıkarken kum torbalarını atmak gerekir ya, biraz o sürece benzetiyorum ben bunu. Biraz havalanabilmek için bazı şeylerden vazgeçtiğim bir yıldı.
Hı hı. Peki havalanabilmek için bazı şeylerden vazgeçtiğimden kastın ne? Yani neleri attın, neler boşa çıktı? Biraz onları anlatabilir misin?
Eee, insan iddiasından vurulurmuş derler ya, ben biraz iddialarımdan vuruldum. Bunu birkaç alanda açıklayabilirim. İş alanında terapistim. Eee, psikolog olarak çalışıyorum senelerdir ve bir iddiam vardı. Ben diyordum ki terapi dediğiniz şey yüz yüze olur. Yani iletişim nihayetinde yüzde altmışı neredeyse beden dili, geriye kalan sadece söz ve ses. Benim bu yüzde altmışı ekarte etmem mümkün değildi terapi ortamında. Ama online terapinin de gayet gidebileceğini gördüm. Ee, yani ak-, e, ara-, araya ekran girse de, ki terapi odasında araya ben, e, not almak için kağıdı bile sokmazken, buradan da bir insanı tanıyabileceğim, dokunabileceğimi gördüm. E, bu ilginç bir deneyimdi. Bir de diğer Elif'e, evin içindeki ya da arkadaşların arasındaki Elif'e baktığımızda da ne kadar keskin bir insan olduğumu gördüm rollerimde. Yani randevular gecikirse şöyle olur, işte sınırlarım aşılırsa böyle olur. Ee, böyle götüremeyeceğimi anladım evdeyken. Ve biraz daha esnemeye çalıştım. Ee, bu esnemenin bana katkısı şöyle oldu. Esnediğim için kırılmadım artık, bükülebildim. Ee, o da tabii ki böyle aralardan geçmede ya da işte ilişkileri yönetmede, e, çok fayda sağladı.
Bu hazırlık aşamasında dedin ki iki bin yirmide kendimle karşılaşma, e, olanağım daha çok oldu dedin.
Hı hı.
Sen bir terapistsin, aynı zamanda bir terapi sürecindesin de her terapist gibi. E, sadece kendimle terapilerde karşılaşırken bu kez evin içinde de kendimle karşılaştım dedin. O deneyimin nasıldı?
Ee, o da ilginç bir deneyimdi benim için. Ee, terapi ortamında bir tek içimdeki Elif'le karşılaşabilmiştim ben.
Ve benim için çok büyük bir dönüm noktasıydı. Yine bir sözle gireceğim ama hani diyorlar ya, e, hayatımızda iki önemli şey vardır. Bir doğduğumuz gün, daha da önemlisi neden doğduğumuzu anladığımız gün. Ben terapi ortamında bunu keşfettiğimi düşünüyordum. Çünkü asıl Elif'le karşılaştığımda. Ama evin içinde bunun bir terapist olmadan da, e, gidebileceğini gördüm. Evin içinde kendimle karşılaştığımda hoşuma gitmedi. Ne ünvanı var Elif'in, ne idealleri var, ne şimdiye kadarki diplomaları var, hiçbir şeyi yok. Ve aslında ne kadar sıkıcı olabileceğimi de gördüm. Ee, o sıkıcılıktan sonra gelen kabullenme var bence. Ben buyum, böyle biriyim. Çok tembel de olabiliyorum, şöyle de olabiliyorum ve ondan sonra o karanlık yerlerimle, karanlık taraflarımla yüzleşebilme. Ee, oradan sonraki de, sonraki level ise, e, orada kalabilme. İşin en, e, zorlayıcı noktası tabii ki orada kalabilme. Ee, ama yavaş yavaş atlayabildiğimi düşünüyorum. Burada bana en büyük yardım eden, beni sağaltan şey ilişkilerim oldu. Ee, o dönemde çünkü, e, ilişkilerime yatırım yapmaya çalıştım. Nasıl bir, e, arkadaşım, nasıl daha duyarlı olabilirim, kaliteli ilişkiler nasıl olabilir? Yine hazırlık aşamasına geçmiştik ama cehennem, e, başkalarıdır derler.
Hı hı, hı.
Ben ona böyle bir şeyle, e, belki yersiz bir, e, karşı koymayla cennet de başkalarıdır dedim. Yani, e, onlara da ihtiyacımız var.
Bir de bu sağaltım kanallarından bahsetmiştik ve sen demiştin ki ben kendime okumayı bir sağaltım kanalı olarak, bir kaçış olarak her zaman görmüşümdür. Fakat yeni bir şey icat ettim demiştin.
Evet. Evet, okumak benim için, e, çok, e, küçüklüğümden beri kimsenin bilmediği bir mağaram diyebilirim. Sığındığım bir yer. Evdeki sıkıntılarla ilgili canım sıkıldığında çocukken hemen okumaya koştum. Ya da lisede yurtta kalmıştım. Orada da öyle ayrı bir köşem vardı. Benim dünyam vardı. Ee, bunu şimdiye kadar savunma mekanizması olarak kullanırken belki evde kendimle yüzleşip orada kaldığımda peki ben bununla ne yapacağım dedim ve biraz daha yazmaya başladım bazı bloklarda. Ee, bu da beni çok güçlendirdi. Çünkü boşuna olmadığını ya da bunun bir şeye değişebileceğini, bir şeye dönüşebileceğini görmek de insanı mutlu ediyor tabii ki.
Müthiş.
Güzel.
iki bin yirmi birde ne olacak peki? Elif nereye gidecek sence?
iki bin yirmi birden bir beklentim yok. Çünkü ben sadece bir günle hiçbir şeyin, e, değişeceğini ya da belki çok büyük beklentiler koymak, koymanın yanlış olduğunu düşünüyorum. E, bu umutsuzluk anlamında değil. iki bin yirmi bir nereye gidecekten ziyade ben nereye gideceğime biraz bakmam gerekiyor. O evin içindeki karanlıklarla yüzleşen Elif'in nereye gideceği. E, yani bu konuda çok umutsuz değilim. iki bin yirmi bizden maalesef, e, hastalıkla, e, bazı insanları almış olabilir ve bu çok acı bir şey. E, ama Ee, öğrenmeye kalktığımızda bu acıyı, bu trajediyi bir zafere çevirmeye çalıştığımızda Viktor Frankl'ın da dediği gibi bence bizim gideceğimiz yerler daha aydınlık yerler olabilir. Bu anlamda maalesef iki bin yirmi birden beklentim yok ama, e, iki bin yirmiyi atlatmış benden ve bizden evet beklentilerim var ve umutluyum.
Feyza hoş geldin. Ee, iki bin yirmi sende ne yarattı? Sen nasıl hissettin? Bize anlatır mısın?
iki bin yirmi bende, eee, durmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu, eee, fark ettim. Bu hayatın akışındayken, yani koşa koşa işe git, orada yolda zaman kaybet, işte mesailere kal, geri dön. Asla ve asla kendimize dönemediğimiz bir zamanda bu aslında bize verilmiş büyük bir nimet olarak algıladım ben bunu ve kendimi içime, eee, döndüğüm zaman da aslında çoğu şeyi bilinçli yapmadığımı ya da, eee, bilinçli olarak yaptıklarımı daha da nasıl ilerletebileceklerimi düşündürdü, hatırlattı. Bana bunları kattı.
Müthiş.
Evet.
Ee, bununla ilgili şöyle bir hikaye var. Yerlilerle bir yolculuğa çıkar. Ee, oranın yerlisi olmayanlar. Bunlar koştur koştur giderken bir anda yerliler durur, derler ki bizim ruhlarımız geride kaldı. Onları bekliyoruz biz. Onları bekleyelim. Ruhlarımız gelsin. O zaman şöyle diyebiliriz. Bu süreçte sen de dedin ki ben durayım, ruhumu bekleyeyim. Bakalım o bana ne diyecek dedin. Müthiş bir şey aslında bu.
Aynen öyle. Çünkü bu, eee, hayallerimize, hedeflerimize giderken hep bir koşuyorduk yani. Belki yürüsek yani daha güzel fırsatlar yakalayacağız.
Hı.
Bu fırsatları kaçırıyoruz aslında yani koşarken. Yürürken daha da güzellikler olduğunu fark ettim. Dururken de bir nefes almayı, bir oh falan demeyi öğrendim. Yani aslında bunun da hayatımızda ne kadar koşarken durmanın da kıymetli olduğunu fark ettim.
Müthiş.
Ara ara durarak yürümeliyiz koşmak yerine gibi hepsini birleştirdiğimde öyle geliyor bana.
Evet.
Hı.
Evet, ye ama yeri geldiğinde de koşacağız da belki, onu da bilmiyorum.
Hı.
Çok bilinmez bir yoldayız çünkü. Aslında hayat dediğimiz şey bu. Ama tadını da çıkarmak lazım. Yarınımız belli değil. İşte korona diye bir şeyin olabileceğini düşünebiliyor muydu insanlık yani? Her şey gayet mükemmel ilerliyordu çoğu insana göre.
Yok.
Ama böyle bir şey çıktı. Yani bilmiyoruz. O yüzden durarak, fark ederek, bakarak, hissederek bu yolda ilerlemek daha güzel.
Evet.
Feyza, peki iki bin yirmi bir nedir, ne değildir sence? Ne, ne oluyor, ne bitiyor? Sen kişisel açıdan iki bin yirmi bire nasıl bakıyorsun?
Hı.
Koşalım mı, yürüyelim mi, duralım mı?
<chuckles> İşte onu da aslında zaman gösterecek. Yani bu iki bin yirmi iki bin yirmi bir tamamen rakamlardan ibaret şeyler bence. Yani iki bin yirmi çok kötü. iki bin yirminin ne suçu var ki yani? Biz olabildiğince önümüze bakalım. Ee, kendimizi geliştirmeye çalışalım. İnsanlara dokunmaya çalışalım. Birinin ihtiyacı varsa onlara nasıl yardım edebiliriz? Onların çözümlerini bulmaya çalışalım. Bence, e, bu, bu şekilde ilerleyebiliriz yani.
Bugünkü konuğumuz Nur. Nur hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, bomba gibiyiz. Nur, iki bin yirmi sende nasıl bir etki bıraktı? Ne yaptın, ne ettin iki bin yirmide?
Ee, iki bin yirmide en iyi yaptığım bir şey sanırım kendimle ilişki kurmak.
Kendinle ilişki kurmayı biraz daha açar mısın bize? Nasıl bir ilişki kurdun?
Kendimle ilişki kurmanın varlığını keşfetmekti aslında benim için iki bin yirmi. Ve ım, bu artan belirsizlik beni daha da kendime çekerek aslında baş başa bıraktı. Ve bu baş başalık e, tedirgin edici ve rahatsız ediciydi aslında. Öyle olması da benim için aydınlatıcı ve ım, yararlıydı diyebilirim.
Bunu hazırlık aşamasında dedin ki zorunlu bir yalnızlık.
Pandemide aslında pandeminin getirdikleriyle de hem zorunlu yalnızlaştık hem de benim için bu süreç e, kendi e, depresyon belki eğilimleri göstererek de zorunlu olarak kendimi yalnızlaştırdığımı düşünüyorum. E, çevremle ilgili ilişkime karşı olan ilgisizliğim de arttığında kendimle olan ilişkim kesildiği an o zaman onun varlığını keşfettim aslında. Benden başkası yok ve baş başayım. Kendimle bir şekilde bir noktada ilişki kurmak zorundayım.
Peki bu ilişkiyi ne hale getirdin ya da nasıl ilerledin bu ilişkide?
Bu ilişki aslında e, dolaysız bir karşılaşma oldu benim için. Aslında karanlık ve tedirgin edici, rahatsız ediciydi. Ama bu e, benim hem tercihim hem tercihim değildi. O yüzden de sanırım en samimi olan tarafı da buydu. Kendi e, karanlık e, taraflarımı, hatalarımı görebilmek.
Bunun e, başkalarıyla, ailenle ve diğer çevrenle ilişkileri de daha sağlıklı hale getirdiğini de söylemiştin. Biraz tezat gibi görünüyor ilk başta ama bu önemli gibi gelmişti hazırlıkta bize. Orayı biraz bağlar mısın mesela?
Aslında kendime ilişki kurmaya başladıktan sonra Bunun hem dünya şeması kendim için hem kendimi tanımak süreci olduğu için aslında, e, çevremdeki kurduğum ilişkilere bakarak bu süreci tamamlamış oldum. Bu yüzden de bu daha sağlıklı bir hale gelmeye başladı.
Yani başkasıyla e, ilişki anlamlı hale geliyor. Oradan da bir bakış açısı yaratıyorsun. Peki bu süreç dedik ki tedirgin edici, karanlık da bir süreç. Fakat bunu bir şekilde aştın ya da ilerledikçe aydınlık yerlere mi denk geldin?
Aslında, e, aydınlatıcı dediğim aslında yolu oluşturmak da benim için. Aydınlık yerlere gelebilir umudu var ama sıfır noktasındayım sanki. Hmm, yani biraz daha bunun farkında ve, e, ilişki kurmaya başladığımı fark ettim. Yani aslında kendime samimiyet kurduğum gibi.
Hı hı.
Kendine samimiyeti de şöyle anlattın bize. Bir arkadaşın ve arkadaşının bir hatasıyla ilgili konuşmak gibi dedin. Onu biraz anlatır mısın?
Tabii ki. Ee, aslında kendime samimiyet kurmak bana şunu hatırlatıyor. Bir, bir arkadaş grubunda, e, kendi hatasını ya da düştüğü bir durumu anlatan bir arkadaş bize böyle samimi gelir. Ve ben de kendime bu hatalarımı böyle bu dille söyleyebildiğim zaman bence samimiyet kurabildiğimi düşündüm.
Ve sonra da aslında bir aşama geliyor. O aşamada biz kendimize çeşitli sıfatlar takıyoruz. Sen çok başarılısın, yok çok iyisin ya da sen kötüsün, sen tembelsin vesaire diye. Bu sıfatlar da sana anlamsız gelmeye başladı dedim bize, değil mi?
Evet. Aslında bu, e, bu süreçte kendini tanıma süreciyle çok ilişkili bir durum. Ve kendimizi tanırken, e, çe-, çeşitli sıfatlarla aslında bunu, bu süreci tamamlamaya çalışırız. Ama bu sıfatlar hem kapsayıcılığı ve, e, düşük hem de aslında sınırlı gelmeye başladı. Çünkü ım, ben şuyum ya da ben buyum demek, e, stabil bir konuma getiriyor ve biz yaşayan ve aslında dinamik varlıklarız. Her an değişebilen ve, e, aslında o anlamın hangi seviyesinde olduğumuz daha spesifik ve daha doğru. Bunu kendimize söyleyebilmek.
Müthiş. Bir de şu öz şefkat konusu var. Ee, diyorsun ki sen öz şefkat aslında aldatıcı olabilir diyorsun. Onu biraz anlatır mısın? O çok enteresan geldi bize.
Ee, kendimi aslında ilişki kurmadan kendime gösterdiğim öz şefkat bana çok kandırıcı geldi bu süreçte kendimi keşfederken. Çünkü ben ım, o ilişkiyi kendimle kurduğum o tanımlamayı yapmadan kendimi affetmem aslında bu keşfediciyi çok engelliyor, baltaladığını fark ettim. Ve buna ket vuruyor aslında.
Yani zaman zaman kendimizi suçlayıcı ifadeler kullanıyoruz ve buna hemen öz şefkat kavramını yapıştırmak aslında orada ne yaptığımızı, içeride ne olup ne bittiğini görmeden bir eylem gibi. Ve evet kendimize karşı şefkati kesmemeliyiz ama kendimizi keşfettikten, o ilişkileri, bağlantıları kurduktan sonra daha sağlıklı sanki diye düşündüm.
Ne kadar cesurca şeyler söylüyorsun ve gene senden alıntılayacağım. Hani cesaretten de bahsetmiştin hazırlıkta. İçte ne var ne yok, bildiğime bilmediğime açık olmak demiştin. Ee, aynen onu dinledik senden aslında.
Evet, çok güzel bir cesaret tanımı. Ee, iki bin yirmi bir peki sence ne olur, ne getirir Nur'a?
iki bin yirmi bir bence biraz daha kendine var edebilmeyi, bu varoluş aşamalarını anlamlı kılan ilişkiler kurmayı getirecek diye düşünüyorum.
Bugünkü konumuz Fulya. Fulya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Merhaba. İyiyim, çok iyiyim. Sizle olmak çok iyi.
Harika, çok sağ ol, çok teşekkürler.
Süper.
Fulya, iki bin yirmide ne oldu, ne bitti Fulya'nın hayatında, iş hayatında, bireysel hayatında?
Fulya'nın hayatında iki bin yirmi belirsizliklerle geldi. Aslında Mart ayında hepimiz evlere kapanmayla birlikte birçok yerde farklı bir çözüm bulup, e, yoluna bakmaya çalıştı. E, farklı farklı şeyler girdi çıktı hayatına bu süreçte. Baktığımızda hem iş hayatında, e, birebir ürüne dokunarak çalışan biriyim ben ve o ürüne dokunamıyor olmak, arkadaşlarla bir ürünün üstünden değerlendirme yapamıyor olmak, e, bizi çok zorladı ilk başta. Nasıl olur dedik ve bir gecede aslında ekranın başına geçerek, e, her şeyi oldurmaya çalıştık. E, hani bu böyle yapılır mı? Ya bir deneyelim. E, biz bu ürüne dokunmasak arkadaşımıza güvenebilir miyiz ya da partnerimize güvenebilir miyiz dedik. E, güvenmeye çalıştık.
Hı hı.
E, yapmaya çalıştık bunları ve aslında olabiliyormuş. Biz bunları bu şekilde denemiyormuşuz ama böyle bir fırsat varmış ve biz bunu görmüyormuşuz. Bunu yakaladık. E,
Birbirimize güvenebilirmişiz gibi de duyuyorum ben onu. Onu, onu anladık gibi.
evet, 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 kesinlikle birbirimize güvenmek o kadar da zor bir şey değilmiş.
Hı hı.
İsteyince oluyormuş aslında. Yani ben olmasam arkadaşım dokunuyorsa ya da ü-, o ürüne, e, bizim üreticimiz, tedarikçimiz dokunuyorsa ve bize bununla ilgili yorum yapabiliyorsa, bizim gözümüz olabiliyorsa aslında o kadar da, e, kötü bir de-, kötü bir şey değilmiş bu, iyi bir şeymiş.
Hı hı.
Diyorduk ki zamanımız yok diyorduk aslında, hani ona zamanım yok, buna zamanım yok diyorduk.
Sonra bir anda aslında bu ev hayatında da gündeme oturunca hani yemeği yapan biri vardı, temizliği yapan biri vardı, çocuklar okula gidiyordu. Bir anda hop değiş tonton, şimdi hepsini sen yapıyorsun, hem de bundan vakit arttırıp kendi isteklerini de yapacaksın dediler ve aslında orada da imkanlar bir anda kapılar tak tak açılmaya başladı. İşte yani hani, e, seyahat etmiyor olmak, trafikte zaman kaybediyor olmamak kendi kişisel anlamımda çok daha fazla kitap okuyup çok daha fazla podcast dinlememe vesile oldu. Ee, yani hani ekmek yapmayı bilmiyordum. Ekmek yapmak, mutfaktan hiç hoşlanmam. Yemek yapmayı öğrendim. Güzel fırsatlar da yarattı yani. Bu monotonluk gidince yeni şeyler öğrendim çokça.
Müthiş. Hazırlıkta bahsettiğin çok ünlü bir post-it var. Biraz ondan bahsedebilir misin bize?
Evet, e, aslında bu benim kendi iç dürtüm. Her zaman karşıma bir şey çıktığında bir çözüm bulma arayışım. Hemen onu çözüp rafa kaldır, e, tarzında yaşayan bir insanım. Ama bu süreçle aslında bildiğim çözümlerin çok da işe yaramaya, yaramama ihtimali doğduğu için gündemde kendime hep şöyle bir hatırlatma yapıyorum. Bir post-itim var benim. Dur bakalım diyor bana. Yani hemen çözmeye çalışma. Bir dur bakalım, bir dur bakalım Fulya, ne olacak? Bir anlamaya çalış. Bunu yaparsan ne olur? Yapmazsan ne olur? Ee, gibi anlayıp biraz analiz edip başka bir alternatifim var mı peki? Bunu daha farklı çözebileceğim başka bir bakış açısı var mı? Ya da bunu birine delege edebilir miyim? Birine güvenebilir miyim bu konuda? Ee, deyip sonrasında aksiyon almaya başladım. Bana aslında bu post-it benim hayatımı kolaylaştırdı diyebilirim.
Müthiş. Herkese bu post-it'i tavsiye ediyoruz.
Ne güzel.
Peki iki bin yirmi birde neler olacak Fulya'ya? Ne, neler yaşayacak sence?
Ya, iki bin yirmi birde Fulya'nın en çok istediği şey aslında bu kazandığı momentumu kaybetmemek. Çünkü çok güzel yetenekler kazandı. Ee, Covid ya da bu evden çalışma ya da bu hayatın içinde bulunduğumuz durum değişip eski halimize dönebilecek günlere geldiğimizde ben bu ivmeyi ka-, kaybetmek istemiyorum. Çünkü çok daha, e, avantajlı hale çevirdiğim durumlar oldu. iki bin yirmi birden en büyük beklentim bunu kesinlikle korumak ve hatta daha da, e, farklı fırsatlar yaratmak kendim için.
E, bugünkü konumuz Sümeyye. Sümeyye hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Hemen soruma geçiyorum. iki bin yirmide, e, ne oldu ne bitti Sümeyye'nin hayatında?
iki bin yirmide, e, Sümeyye aydınlandı. Aydınlanma dönemini yaşadı. E, döndüm ve baktım. Ne oluyor, ne bitiyor, içimde neler var, neler yok, ne yapıyoruz ve, e, ben neredeyim bu hayatta? Bir baktım ve, e, şunu fark ettim. Birçok şeyde, hayatımızın birçok yerinde çok yüzeydeyiz. Kendimizde de yüzeydeyiz. Bunun için kendimi yaptığım işte ne kadar özümsüyorum, bu hayatta bir şeylere ne kadar, e, verimli olabiliyorum veya bu hayat bana ne katıyor? Böyle Sizce ne olacak? Bu tip soruları sordum hep. Hep, eee, daha derine, daha böyle bir <clears throat> yaptığımız şeyde bir anlam ayır arayışına girdim. Yani o yüzden iki bin yirmi benim için etrafıma dönüp baktığım, kendime ayna tuttuğum bir yıl oldu.
Ne güzel söyledin Sümeyye. Ee, hazırlıkta da e, bundan bahsetmiştin. Ben de orada kendime şöyle bir not almıştım senin söylediklerinden.
Hı hı.
E, bir şeylerin derinine inmeyen insan aslında mutlu olamıyor ya da senin söylediğin gibi kendi aydınlanma dönemini bulamıyor belki de diye düşünmüştüm.
Hı hı. Çünkü yaptığımız her şey o kadar belli ve standart ki. Yani girdiğimiz ortamda taşıyacağımız duygular olsun, eee, yapmamız gereken davranışlar olsun, hepsi aslında yazılı olmayan, bazı yerlerde de yazılı olarak geçen kurallar. Yani bu da insanın doğasına aykırı ve baktığımız zaman bu sefer ne oluyor? Bütün, eee, aslında bunalım dediğimiz insanın kendine yabancılaşma süreci de böylelikle başlamış oluyor ve, eee, kişisel anlamda yani bir insan, yani kendimden yola çıkarak baktığım zaman çok büyük bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Bunu aynı zamanda iş konusunda da yaşadığını söylemiştin. Yani işte, e, şuraya, şu zaman şuraya yükseleceksin, bu zaman buraya yükseleceksin. E, anlam nerede?
Kesinlikle öyle. Yani evet, kendim için bir hedef belirliyorum girdiğim ortamda. Bir işe girmek, işte o işte yükselmek. Bu beni mesela işte yükselmeye götürüyor ama beni aslında bir yere taşıdığını düşünmüyorum. Yani böyle baktığım zaman açıkçası bu düşünceden rahatsız oldum. E, çünkü benim için ne ifade ediyor anlam? Bir insana dokunuyor muyum? Birini etkiliyor muyum? Ya da birine iyi gelebiliyor muyum? Mesela bunlar daha bende anlam, e, taşıyan şeylerken normalde iş hayatında bir yer edinme fikri, ya bilmiyorum, benim için, e, şey olabiliyor bazen. Ya bunlar hep belli zaten. Bunu bir şekilde insan yapabilir diye
Hı.
Hı hı.
düşünebiliyorum bazen. Böyle bir durum var yani.
Evet. İki tane soruyu çok güzel arka arkaya söylemiştin. Ben ne katıyorum, bana ne geçiyor? İkisini beraber düşünmek ne kadar şahane.
Evet. Evet.
Çok güzel bence. Bu aydınlanma devrinin devamını diliyoruz biz. Hemen o zaman iki bin yirmi bir sorayım. iki bin yirmi birde hangi devre geçecek acaba Sümeyye?
iki bin yirmi bir. Ya ben anda olmayı çok seviyorum. <chuckles> iki bin yirmi bir umarım bundan çok çok daha aydın bir yıl olur. Ee, yani hem kendimi, yani bir şeyleri başlamadan önce değiş, hani şey derler ya, e, kısaca toparlamak gerekirse, bir şeyleri değiştirmek istiyorsan önce kendinden başla diye. Bu çok doğru.
Evet, evet.
Bunu hissettim yani. O yüzden, e, umarım bu kendi aydınlanmamı başkalarına yansıtabildiğim bir ya-, yıl olur, öyle söyleyeyim.
Yani başkalarına dokunabildiğim bir yıl olsun diyorsun. Ne kadar güzel bir dilek.
Kesinlikle.
Harika bir dilek.